Bakire misin? Evet, sekiz yıldır evliyim ve bakireyim. <laughs> İlişki sonrası vajinal temizlik nasıl olmalı diye sormuşsunuz. Reglken denize girebilir miyiz? Bir erkeği ilişkiden ne soğutur? Haftada kaç kez birliktelik uygundur? yirmi bir yaşındayım. Doğurganlığım az olduğu için kabul görmüyorum. O yüzden evlenmeyeceğim. Evlilikte mutluluğun sırrı harika bir cinsel hayattan mı geçer? Bekaret zarı diye bir şey var, biliyor musun? Gerçekten işe yarıyor mu? Cinsellik istemek bizi kötü yapar mı? Batıklar nasıl geçer? Genital bölge nasıl alınmalıdır şeklinde de sormuşsunuz. Herkese merhaba. Elimi sürekli bir yerlere çarpıyorum alan küçük olduğu için. Bugünkü videomuzda sizden gelen soruları cevaplayacağım. Bu arada bir deniz sesi duyacaksınız sürekli video boyunca. Çünkü hemen deniz kenarındayız şu anda. Arabamızı, yani minik yürüyen tekerlekli evimizi böyle bir yere park ettik. Ben de dedim ki Instagram üzerinden bana gelen soruları bugünkü videomuzda hemen burada park edip cevaplayalım. Şöyle bir özelliği var bu videonun arkadaşlar. Daha önceki soru cevap videolarından farklı olarak bugünkü videoda sizden gelen, özellikle insanların toplum içerisinde sormaya çekindiği tarz sorulardan bahsedeceğiz. O yüzden bu video boyunca isim vermeyeceğim ama bana sorduğunuz soruların hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağım. Burada doğru veya yanlış diye bir şey yok. Ben sadece bildiklerimi aktaracağım. Belki bazı genç kızlarımıza, arkadaşlarımıza yardımcı olur. Eğer böyle videolara karşı tabu içerisindeyseniz ya da bunları kötü olarak düşünüyorsanız zaten böyle bir videoya hiç girmenize gerek yok. Direkt gidebilirsiniz. Ne kendinizi yorun ne beni arkadaşlar. Bu tarz konulara karşı açık görüşlüyüm, dinlemekten utanmıyorum, sıkılmıyorum diyorsanız bu videoya hoş geldiniz. Haydi hep birlikte şimdi sorularımıza geçelim. Bundan aylar önce kanalımı ilk açtığım zamanlarda cinsellikle ilgili, kızlık zarı ile ilgili bir video yapmıştım. O videoda özellikle kızlık zarı olarak bahsetmiştim. Normalde bilimsel açıdan baktığımızda kızlık zarı diye bir şey yok arkadaşlar. Bunun ismi aslında Hymen. Ama ben o videoda Hymen deyip dursaydım büyük ihtimalle toplumumuzun yarısından çoğu kızlık zarı diye bunu düşündüğü için anlaşılamayacaktı. O yüzden o videoda özellikle kızlık zarı demiştim. Çünkü çoğumuz annelerimizden, babaannelerimizden kızlık zarı şeklinde duymuşuzdur bunu. Bilimsel olarak Hymen dememiz gerekir. Eğer o videomu da izlemek isterseniz şurada kartın üstüne bırakacağım. Videonun sonlarına doğru ona da ulaşabilirsiniz. Şimdi sorularımıza geçelim. Bakalım neler demişsiniz. Genelde gelen sorular arkadaşlar, ilk gecede çok ağrı oluyor mu? Ya da işte ilişki yaşamamış insanların merak ettiği şeylerden bir tanesi, özellikle kızların merak ettiği şeylerden biri, cinsel ilişki esnasında çok mu acı çekeceğiz? Kan gelir mi mutlaka tarzında sorular. Ben bu işin uzmanı olmasam da birazdan size söyleyeceğim şeylerin uzmanlık gerektirdiğine inanmıyorum. Ufak bir araştırmayla ve tabii ki evli olan biri olarak bunu tabii ki biliyorum ve sizlerle paylaşabilirim rahatça. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir insanla birlikte olduğunuzda, yani ilk ilişkinizde acı olma durumu aslında birazcık psikolojik. Cinselliği tabu olarak görülen bir toplumda yetiştirildiğimiz için bunun kötü olduğunu, acıtıcı bir şey olduğunu düşünerek yetiştiriliyoruz. Ve bu durum psikolojik olarak genç kızlarımızın kafasında büyüyor ve o gün geldiğinde asla rahat şekilde hareket edemiyor. İşte o gün mutlaka kan gelmeli, canın çok yanacak, başına gelecek olan şeylerden haberdar olmasın gibi sürekli size dikte edilirse O gün geldiğinde normal kendinizi kasacaksınız. Dolayısıyla ne olacak? Size aslında anlatılan şeyler yüzünden ve ön yargılarınız yüzünden büyük ihtimalle ilk geceyi istediğiniz gibi yaşayamayacaksınız. Çünkü karşımızdaki bir insan arkadaşlar, bir zar parçası değil, akması gereken ufacık bir kandan ibaret değil. O yüzden genç kızların üzerinde toplumsal olarak çok büyük baskı olduğunu düşünüyorum. Bir de benim ilk yaptığım videoda şu tarz yorumlar görmüştüm. Bir çay bardağına on kişi birden dokunursa sen o çayı içmek ister misin tarzında yorumlar. Birincisi, bir kadın ya da bir kız, artık nasıl söylemek isterseniz, bir çay bardağı değildir arkadaşlar. Herkesin düşüncesine saygı duysam da özellikle toplumumuzda gerçekten kadına olan bakışın bir hayli ilginç olduğunu düşünüyorum. Ben şu an çok açık konuşuyorum, düşüncelerimi söylüyorum. Buna katılan olur, katılmayan olur, hiç önemli değil. Zaten bu videonun like alsın, işte bol bol insanlar tarafından beğenilsin diye de yapmıyorum. Çünkü zaten toplumumuzun yüzde kaçlık kesiminin bu videoya olumlu tepki vereceğini tahmin edebiliyorum. O yüzden benim için bu hiç sorun değil. Ben sadece mesajın doğru yerlere ulaşmasını istiyorum. O yüzden konuşuyorum ve kendi düşüncelerimi aktarıyorum dediğim gibi. Bir toplumda en sıkıntılı şey bence cehalettir. Yani okumak, araştırmaktan uzak yetiştirilen bireyler en sonunda insanları, kadınları sürekli olarak suçlayan bir tavır içerisine giriyor. Özellikle cinsellik söz konusu olduğunda erkek sürekli bir üste çıkma çabasında oluyor ve kendi ne yaşarsa yaşasın kadın da aynı şeyleri kabul edemiyor. Bu büyük bir eşitsizlik, büyük bir haksızlık aslında. Bunu şu anlamda söylemiyorum. Cinselliği her önünüze gelenle yaşayın, bunu normalleştirin demiyorum. Çünkü böyle bir şey yaparsak aslında aşırı bir noktaya kendimizi sürüklemiş oluruz. Aşırılık hiçbir zaman iyi değildir. Yani uç noktalarda gezinmek bireye genelde psikolojik anlamda zarar verir. Şöyle düşünebiliriz. Ne çoğu ne azı. Dengeli bir hayat en iyisidir arkadaşlar. Bu her anlamda böyle. Siz çok yemek yersiniz, gene kendinizi kötü hissedersiniz. Kendinizi aç bırakırsanız da kötü hissedersiniz. Aslında bütün kötülüklerin kaynağı aşırılıktır. Dolayısıyla cinsel yaşamda da sağlıklı önlemler alırsanız hem ruh sağlığınızı koruyacak hem de bedensel sağlığınıza özen göstererek cinsel tercihlerde bulunursanız böyle bir cinsellik kimseye zarar vermeyecektir. Ama tabii ki bunun bir yaşı var. Şöyle diyebiliriz. Mesela erken yaşlarda cinselliğe başlamak belki hazırlıksız yakalayacağı için sizi zihinsel anlamda belki bazı eksikler olacağı için ilk cinsel deneyimlerinizi rahatça seçemeyebilirsiniz. İlk seferlerde düzgün seçimler yapamadığımızda bu bizi psikolojik sıkıntılara sürükleyebiliyor. O yüzden aslında yapmamız gereken en iyi şey ben gerçekten hazır mıyım şeklinde kendimize sormamız gerekiyor. Ve bize gerçekten değer vermeyecek bir insanla olursak ilk başlarda tabii ki deneyimsiz olduğumuz için bunu anlayamayabiliyoruz. O yüzden her önümüze gelenle birlikte ya da bizden hoşlandığını düşündüğümüz biriyle birlikte olursak, böyle bir deneyim yaşarsak belki ileride pişmanlık duyabiliriz. O yüzden bırakın zamana, bir şeyler otursun hayatınızda. Acele etmeye hiç gerek yok. Zaten bunu ömür boyunca yaşayacağınız bir deneyim olarak kabullenin. Yaşımız geçtikçe, ilerledikçe bazı tercihleri daha doğru bir şekilde yapmaya başlıyoruz. O yüzden zamana bırakın derim. Acelesi yok. Bana böyle şeyler soruyorsunuz. Hani cinsellik ne zaman yaşanmalı ya da kendimi hazır olduğumu ne zaman anlarım şeklinde. Bence bunu zaten zamanı gelince anlarsınız, hissedersiniz. Karşınıza ilk çıkan insanlarla birlikte olursanız cinsellikten soğumanıza neden olabilir.
Yanlış insanlar sizi yanlış kararlara sürükleyebilir. O yüzden zaman verin. Böyle bir kişisel karara karışabilecek insan yoktur diye düşünüyorum. O yüzden e, bana şey de sormuşsunuz Instagram'da. Evlilik öncesi, şurada görmüştüm birkaç soru. Evlilik öncesi ilişki sence doğru mudur, yanlış mıdır diye sormuşsunuz. Bence bunun doğrusu yanlışı yok. Bu kişisel bir karar ve herkes ne zaman hazır hissediyorsa, ne zaman istiyorsa o zaman yapar. Az önce ne demiştik? Ne çok ne az. Dengede bir hayat sizi sağlıklı tutar arkadaşlar. Birbirini gerçekten seven iki bireyin ya da birlikte olmak isteyen insanların sağlıklı bir şekilde cinsel yaşam yaşaması çok daha mantıklı gözüküyor. O yüzden bunun dediğim gibi iyisi kötüsü yok aslında. Ha bir de şimdi genç yaşta evlendirilen kızlar var. on iki on üç yaşında evlendiriliyor ki cinsel hayatı, işte cinselliği arzuladığında artık başında bir kocası olsun. Sizce bu daha mantıklı bir karar mı? Pek çok kızın hayatı bu yüzden kararıyor. Yani biz bu mantıkla aslında toplumu çökertiyoruz. Şöyle diyorlar ya hani fazla modernlik ya da fazla işte kadınların okuması, eğitimli olması toplumu çökertir diye. Aslında toplumu çökerten şey cehalet arkadaşlar. Başka bir şey değil. Kadın doğumla ilgili şeyler sormuşsunuz. İşte cinsellikle ilgili korunma yöntemlerini sormuşsunuz. Ben bu konuda çok yetkili kişi değilim aslında. Eminim YouTube üzerinde kadın doğum uzmanları vardır. Bu konuda sizleri çok daha iyi bir şekilde bilgilendirebilir. Bana benim nasıl korunduğumu sormuşsunuz. <laughs> Şimdi bu da çok kişisel bir soru olduğu için bunu cevaplamak istemiyorum açıkçası. Ama şunu söyleyebilirim. Ben doğum kontrol hapı kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu hapları belki ön yargı olabilir ama sağlıklı bulmuyorum. Kendi vücuduma herhangi bir hap sokmak istemiyorum dışarıdan. Ama bu hapları kullandığı için sağlık problemleri olanları da duymadım, araştırmadım açıkçası. Bu sadece benim aldığım bir önlemdi ya da tercihti diyebiliriz. İlişki sonrası vajinal temizlik nasıl olmalı diye sormuşsunuz. Vajinal temizliğin iyi olmadığını biliyorum ben. Özellikle vajinaya su sokmanın ya da musluk suyuyla mesela vajinanın içini temizlemenin zararlı olduğunu biliyorum. Eğer sizin bu konuda başka bildikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında bizleri aydınlatın. Ama sağlık açısından uzmanlar vajinanın içinin özellikle musluk suyuyla temizlenmesini doğru bulmuyor. O yüzden vajinanın içerisine ne kadar az müdahalede bulunursanız veya temizlemeye çalışırsanız bence o kadar iyi. Zaten vajinanın kendi sıvısı var diye biliyorum ve temizlemeye gerek yok diyorlar. O yüzden genital bölgenin genel olarak temiz tutulması daha büyük önem taşıyor. Böylece vajinanın içerisinde zarar görmeyecektir. Zaten dış çevre temiz tutulduğu için vajinaya herhangi bir mikrop ulaşmayacaktır. Dediğim gibi orası kendi sıvısıyla zaten sürekli olarak temizleniyor diye biliyorum. Reglken denize girebilir miyiz? Ben çok uzun yıllar boyunca regl olan bir kişinin denize girmesinin sağlık açısından zararlı olduğunu düşünmüştüm. Ailemde de hani bu tarz konular çok fazla konuşulmuyordu ya da beni aydınlatıcı yorumlarda çok bulunulmuyordu açıkçası. Ama zaman içerisinde tabii bunları aslında konuşup paylaşmanın ne kadar önemli olduğunun farkına vardım. O yüzden zaten böyle bir video yapıyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, mesela reglken denize giriyorum ve bunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama ilk anlarda tampon kullanarak denize girdiğimiz için çok büyük bir baskı oluşuyor ve çok rahat olamıyoruz açıkçası. O yüzden bence reglin ikinci veya üçüncü gününden itibaren denize girmek daha sağlıklı gözüküyor. En azından içeride tamponla birlikte ve çok şiş olan bir bölgeyle yüzerken zorlanmamış olursunuz.
Ama hani sağlık açısından bir zararı olduğunu düşünmüyorum. İlk defa regl olduğunda nasıl hissetmiştin, korkmuş muydun diye sormuşsunuz. Ben ilk regl olduğumda heyecanlanmıştım. Hiç de korkmamıştım. Çok enteresan. Sanki bekliyor gibiydim yani. Çünkü ortaokuldaydım ve bütün arkadaşlarım regl olmaya başlamıştı. Hatta e, genç kız oldukları artık dışarıdan belli oluyordu. Ama ben nedense geç kalmıştım biraz. O yüzden sürekli zaten bakıyordum. Hani herkes oluyor, acaba bende bir sorun mu var, ben neden regl olmuyorum diye anneme sorduğumu hatırlıyorum. Yani ben aslında bayağı bir hazırmışım ki regl olduğumu görünce heyecanlanmıştım. Böyle bir anım olduğunu da hatırlıyorum. Bu arada size deniz sesi çok geliyor mu hiç bilmiyorum ama burası böyle bayağı bir gürültülü şu anda. Umarım beni net duyuyorsunuzdur. Şöyle sormuşsunuz. Bir erkeği ilişkiden ne soğutur? Bir erkeği dırdır yapmak soğutur arkadaşlar. Başında çok konuşursanız kaçar gider. Sadece İyoner gibi sabırlı erkekler sizinle kalır. Çok konuşsanız da şekil A'da gözüktüğü gibi. <laughs> Cuando la mujer habla mucho no les gusta.
Hay que le gustan y hay que no.
A ti no te importa, pero hay hombres que no le gusta mucho. Bakire misin? Evet, sekiz yıldır evliyim ve bakireyim. <laughs> Cinsellik istemek bizi kötü yapar mı? Cinsellik ancak kendi duygularını bastırmış, yıllarca bastırılmış duygularla yaşamış insanların daha sonra yaptığı kötü tercihler sonunda ancak yanlış şekillerde kullanılırsa kötüleştirilebilir. Ama onun dışında sağlıklı bir hayat için cinsellik gereklidir. Sadece insanın psikolojik olarak kendini hazır hissettiğinde evlenir evlenmez ona zaten biz karışamayız. Bu her bireyin kendi karar vereceği bir şeydir. İnsan sağlıklı bir birey olarak cinsellik yaşamalıdır. Zaten yaşıyordur yani. O yüzden hani bu neden kötü olsun ki? Kötü olarak gösteren insanlar var. Dediğim gibi o kötü olarak göstermeye çalışan insanlar da başka yerlerde daha kötü şartlarda cinsellik yaşıyor ve aslında bu toplum açısından bence hiç sağlıklı değil. Bu şekilde düşünüyorum. Ya tabii ki cinsellik sonuçta her yerde olur olmaz, ulu orta yaşanacak bir şey değil. Bu kadar kötülemek, bu kadar orgazm olayını, cinselliği işte tabu haline getirmek bence aslında daha sıkıntılı psikolojik sorunlara zamanla vesile oluyor. Bekaret zarı diye bir şey var, biliyor musun? Gerçekten işe yarıyor mu? Bu zar, yani Hymen ismi verilen bu zar arkadaşlar, bizde kızlık zarı, bekaret zarı olarak geçiyor. Çünkü toplumumuzda biliyorsunuz kadınları ve erkekleri bu şekilde ayırdığımız için hani erkeğin zarı yoktur, istediğiyle birlikte olur, hiç fark etmez. Ama kadının orada bir zarı vardır. Biz oradan onun daha önce birlikte olup olmadığını anlarız vesaire gibi kadın erkek ayrımı yapan bu tarz tabirlerimiz var maalesef. Tabii biz toplumu değiştiremeyiz, insanların yapısını değiştiremeyiz. Sadece eğitimle belki e, zaman içerisinde aşılabilecek konular bunlar. Ama kimsenin de hayatına müdahale etme hakkımız yok. Herkes istediğini düşünür ve istediğini yapar. Ama bana soracak olursanız bekaret zarı diye bir şey aslında yoktur arkadaşlar. Yani ismi bekaret zarı olmamalıdır. Avrupa'da ya da dünyanın farklı yerlerindeki ülkelere baktığımızda bunu bekaret zarı ya da kızlık zarı olarak isimlendirmezler. Bunun ismi Hymen'dır. Dolayısıyla biz hani toplumda bu şekilde söylüyoruz.
Bu zarın anlamı çocukken mesela bebeklerin altı bezleniyor biliyorsunuz. Buradaki zar aslında oradaki mikroplanmayı koruyor. Yani vajinanın içerisine daha iç kısımlara doğru mikrop girmesini engelliyor. O yüzden tabii ki Yaradan'ın bize aslında bahşettiği bir şey. Mikrop kapmamızı önlemek için. Ama bizim toplumumuzda çok güzel bir çarpıtma sistemi olduğu için böyle bilimsel ve sağlıklı bir zarı alıp çevirip bekaret, kızlık zarı olarak söylemek tabii ki aslında toplumsal bir şey, kültürel bir şey diyelim. Yani her ülkede böyle söylenmiyor. Ben İspanya'da hiç kızlık zarı olarak söylendiğini duymadım bunun, bilginize. Haftada kaç kez birliktelik uygundur? Bunu da zaten söyleyecek kişi ben değilim. Yani iki üç dersem, burada rakam verirsem birazcık acayip olur. Sonuçta herkesin vakti, işte e, uyumu ya da hayata bakışı ya da işte çocukları, sorumlulukları farklı olduğu için bunların hepsi cinsel hayatı etkiliyor. Yani iş güç de etkiliyor sonuçta. O yüzden herkes haftada kaç kez birlikte olacağına kendi karar verir, öyle değil mi? Güzel bir sorumuz var. Evlilikte mutluluğun sırrı harika bir cinsel hayattan mı geçer? Harika bir cinsel hayat evlilik için şart mıdır? Bence cinsel uyum çok önemli. Evet, yani eğer karşınızdaki kişiyle cinsel uyumunuz yoksa sonuçta sadece arkadaş gibi bir evi paylaşıyor olursunuz ve bu da zamanla belki soğumalara yol açabilir. O yüzden ben şeye inanıyorum. Yani bir insanla birlikteyseniz onunla cinsel hayatınızda olumlu olmalı, güzel olmalı. Çünkü uyum her anlamda önemli. Yani eğer yapboz içerisinde bir parça eksik olursa onu fark edersiniz. Dolayısıyla sağlıklı, güzel bir ilişki için tabii ki cinsel uyum şarttır. Yani cinsel olarak arzulamadığınız biriyle mekanik bir ilişki sürdüremezsiniz. O yüzden bence evlilikte karşınızdaki kişiyi seçerken cinsel uyumunuz da büyük önem taşır. Şu tensel uyum denilen şey bence önemlidir. Batıklar nasıl geçer, genital bölge nasıl alınmalıdır şeklinde de sormuşsunuz. Çok ucuz jiletler kullanmayın derim çünkü bu ucuz jiletler maalesef daha fazla batık sorununa yol açıyor. Benim size tavsiyem ağda falan zaten çok acıtıcı. O yüzden direkt lazer yaptırmak olacaktır. Yumurtalıklara zarar veriyor gibi şeyler duydum ben. İnsanlar böyle şeyler söylüyor ama lazer yaptırmanın ben kendi adıma yumurtalıklar üzerinde ya da kadın organları üzerinde hiçbir etkisini görmedim arkadaşlar. Yani olumsuzluk yaşamadım bu konuda. Ben yıllar önce yaptırmıştım. yedi sekiz sene olmuştur. Belki daha fazla olmuştur. Şimdi hatırlamıyorum ama lazer yaptırdığım için gerçekten çok memnunum. O bölgede kıl çıkmadığı için herhangi bir tahriş olmuyor. Batık problemini zaten veda etmiş oluyorsunuz. O yüzden eğer imkanınız varsa bence lazer en mantıklısı diyorum. Ve sıradaki sorumuza geçelim. Eşin regl hakkında ne biliyor? Yani zaten biriyle evliyseniz eşiniz tabii ki sizin hakkınızda her şeyi biliyor olacaktır. O yüzden yönel regl konusunda her şeyi biliyor tabii ki. Genital bölgedeki kararmaları nasıl yok edebiliriz? Ben koltuk altı genital bölgelerle ilgili, yani bu kararmaları önlemek için bir video yapmıştım arkadaşlar. Onu da kartın üstüne bırakayım. Belki göz atmak istersiniz. O yüzden ayrı bir video yaptığım için bu videoda hiç girmeyelim bu konuya. yirmi bir yaşındayım. Doğurganlığım az olduğu için kabul görmüyorum. O yüzden evlenmeyeceğim.
Bu da toplumumuzda maalesef sıkıntı yaratan durumlardan bir tanesi. Halbuki her insan çocuk doğurmak zorunda değildir. Mesela ben istekli olarak çocuk doğurmuyorum. Yani çocuk doğurmamayı seçtiğinizde bile siz toplumda kabul görmüyorsunuz maalesef. Ama lütfen kendi hayatınıza bakın. Ben böyle şeyleri takmayın derim ve evlenmeyeceğim demiş. Bu şekilde düşünmene gerek yok. Mutlaka seni anlayan, senin yaşam tarzına uyum sağlayabilecek biri karşına çıkacaktır. O yüzden bence doğurganlığın az olması evlilik önündeki bir engel değil diye düşünüyorum. Ve seni çok öpüyorum. İsim vermiyorum tabii ki. Tampon zararlı mıdır diye gene çok sormuşsunuz. Bence tamponun hiçbir zararı yok. Sadece şöyle bir yan etkisi olabilir. Eğer çok fazla kalırsa, mesela sekiz saatten fazla unutursanız tamponu içeride toksik bir etkisi var arkadaşlar. Pedi tabii unutma gibi bir durum olmadığı için, göz önünde olduğu için daha sık değiştiriyoruz. Ama tamponu unutma gibi bir durum olabiliyor. Tabii bu ilk başlarda yaşanabilir. Normalde bir kadın tamponu içerisinde unutup yani saatlerce gezmez diye düşünüyorum. O yüzden tamponun başka bir yan etkisi veya kötü, olumsuz bir özelliğini görmedim ben. Sürekli olarak tampon kullanan bir insanım. Yani bunu o yüzden gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Tampon kullanımı ped kadar normal bence. Hatta ped bana biraz daha sağlıksız geliyor. Çünkü kan dışarı çıktıktan sonra eğer uzun süre kalmaya devam ederse pek çok rahatsızlığa yol açabiliyor. O yüzden nasıl pedi sürekli olarak değiştirmemiz gerekiyorsa tampon için de aynı şey geçerli. Bunu yaptığımız sürece tamponun hiçbir zararı olmayacaktır. Hymen ismi verilen zarın sizin için, sizin hayatınızda önemli bir etkisi yoksa ve ben kendi vücudumu düşünüyorum, kendi özgürlüğüm doğrultusunda bir tampon kullanmak istiyorum diye düşünüyorsanız bunu istediğiniz her zaman uygulama imkanınız var. Zara herhangi bir zararı yok diyorlar. Çünkü zar birazcık daha ileride kalıyor. Ama bununla ilgili hani eğer e, bu tarz şeyleri düşünüyorsanız ya da kendinizi henüz hazır hissetmiyorsanız tampon kullanımına birazcık daha araştırın derim. Ama normal şartlar altında bence tampon kullanmak gayet rahat. Evlenirken erkek kadının bakire olup olmadığını önemser mi? Yurt dışında sıfır arkadaşlar. <laughs> Yani bir kadına evlenirken mesela evlenmeden önce sen bakire misin diye soran yurt dışında hiç erkek görmedim ben. Ama bu tamamen dediğim gibi toplumsal, kültürel konuların bir birleşimi olduğu için karşınızdaki erkek nereli, kimdir? Bu buna göre değişir aslında. O yüzden aslında siz erkek seçiminizi doğru yaparsanız böyle bir soruyla karşılaşmazsınız. Sonuçta karşınızdaki erkek de daha önce biriyle birlikte olmuş olabilir. O yüzden kadın erkek eşitliğine inanıyorsa ve saygı duyuyorsa, sizi bir birey olarak kabul ediyorsa böyle bir soru zaten yöneltmeyecektir. Bu tamamen sizin birlikte olacağınız kişiye bağlı. Her zaman sarılarak mı uyuyorsunuz? <laughs> Bu çok yasaklı veya ayıp bir soru değil bence. Yani insanın eşine sarılarak uyuması güzel bir şey ve evet biz sarılarak uyumayı seviyoruz. Doğru. İlk ilişki acısı çekilebilir bir acı mı? Nasıl bir şey? Eğer kafanızda çok büyütürseniz bir hafta iki hafta boyunca ilişki sağlayamayan ve gerçekten ben sorunlu muyum diye düşünen insanlar tanıyorum. Aslında bunlardan biri de bendim arkadaşlar. Size böyle bir itirafta bulunacağım. Çünkü gerçekten bunun çok acılı bir olay olduğuna inandırılmıştım. Dolayısıyla bayağı birkaç gün geciktirmiştim. Yani bunun olmasının nedeni de dediğim gibi tamamen psikolojik nedenlerdi. Aslında belki de çok büyük bir acı değildi o. Ben çok stresli olduğum için sıkıntı yaşamıştım bu konuda. Sizler de yaşamayın diye söylüyorum. Hymen bazen zarar görse bile kan gelmeyebiliyor, biliyor musunuz?
Ve o yüzden karşınızdaki insanın bakire olmadığını bile düşünebiliyorsunuz. Size sonrasında ne söylerse söylesin kâr etmiyor. Düşünsenize, karşınızda bir insan var, onunla çok güzel özel bir anı paylaşıyorsunuz ve sonra size gelip diyor ki sen bakire değilmişsin ya. Yani böyle bir şeyle karşılaşmamak için gerçekten birlikte olduğunuz insanı, doğru insanı iyi seçmeniz gerekiyor. Cinsellik yaşamadan birini tanımak, evliliğe karar vermek mümkün mü sence? Şu an yaşadığım ülkede böyle bir şey söz konusu bile değil. Yani ben cinsellik hiç yaşamadan, evleneceği insanla birlikte olmadan böyle bir karar veren kimseyi duymadım, görmedim diyebilirim. Ben bunu niye örnek olarak söylüyorum? İspanya açısından bakıyorum, bir yandan da Türkiye açısından bakıyorum ve bu şekilde karşılaştırıyorum açıkçası. İşte dediğim gibi Avrupa'da böyle bir şey pek mümkünatı yok ama ülkemizde cinsellik yaşamadan biriyle evlenmeye karar veren çok insan var. Bu eskiden de aslında çok yapılıyordu. Mesela görücü usulü evliliklerde özellikle. Buna da aslında ben karar veremem. Tamamen sizin hayata bakışınızla alakalı. Siz eğer buna inanıyorsanız bu şekilde yapmanız tabii ki doğru olacaktır. Bir başkası size herhangi bir şey diretmemeli zaten. Ama bana fikrimi soracak olursanız bence bir insanı evlenmeden önce tamamen tanımak çok daha doğru olur. Herhangi bir hoşlanmadığınız bir şey olursa, yani bilmiyorum şu an bu ne olabilir açıkçası bilmiyorum ama siz tahmin edebilirsiniz, yani karşınıza herhangi bir şey çıkar, hoşunuza gitmez vesaire. Böyle bir durumda o kişiyle artık evlendiniz, anlıyor musunuz? Yani böyle bir önemli karar aldıktan sonra ve karşınızdaki kişiye gönül bağıyla bağlandıktan sonra hoşunuza gitmeyecek bir şeyle karşılaşırsanız ve bu cinsel hayatınızı etkilerse düşünsenize, yani artık evlendiniz ve yapacak bir şey yok. O yüzden bence böyle bir karar almadan önce çiftlerin her anlamda birbirini tanıması mantıklı diye düşünüyorum. Sizin bakış açınız, sizin e, yargılarınız, değerleriniz buna izin vermiyorsa yapmazsınız. Bu bu kadar basit. Yani herkes aynı yoldan gidecek diye bir şey yok. Benim mantığım bana bunu söylüyor. Yani bir insanla ömür boyu yaşayacaksam ya da böyle bir e, söz vererek evleniyorsam o kişiyi tanımak benim en doğal hakkımdır. Erkek veya kadın fark etmez. Ben bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Sorularımızın sonuna geldik diyebilirim. Çünkü çok aynı sorular tekrarlanmış bu sefer. Çok fazla çeşit yok aslında. Hep ilk ilişki, işte korkular, cinsellik, bu tarz sorular gelmiş. Düğün gecesi heyecan tarzı sorular. Bunlara yanıt verdiğimi düşünüyorum. Bunlar tamamen kendi düşüncelerimdi. Ben her zaman her düşünceye saygı duyan bir insanım. Herkes hayatını kendi değer yargılarına göre, kendi isteklerine göre yaşayabilmeli bence. O yüzden doğru ya da yanlış diye bir şey yok bu tarz konular söz konusu olduğunda. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer ileride soru cevap tarzında başka videolar isterseniz, mesela yurt dışında yaşam, Erasmus, vizeler, vatandaşlık, bu tarz soruları da çok soruyorsunuz. Onlarla ilgili de bir soru cevap videosu gelecek ileride. Bunu da belirtmek istedim. Hepinizi çok seviyorum. Gelin sarılalım ya. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kocaman sarılıyorum. Kocaman öpüyorum hepinizi. Gelecek videolarda görüşmek üzere güzellerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action.